Karadeniz usulü porsiyonluk güveçte hamsili pilav. Malzemeler: 1 kilogram kılçıksız hamsi, pilavı için 1 kupa pilavlık pirinç, 2 ölçüsü kadar sıcak su, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı, tuz, karabiber, kimyon, nane, pul biber, 1 adet soğan, 1 adet küp şeker, 1 adet limon. Güveçleri yağlamak için tereyağı ve mısır unu ve en son pilavımızı eklemek için dereotu, maydanoz. Pirincimizi biraz sıcak suda ıslatıp bekletelim. Soğanlarımızı yemeklik küp şeklinde doğrayalım. Tenceremize sıvı yağ, tereyağı ve doğradığımız soğanları alalım, kavuralım. Yeşilliğimizi doğrayalım. Limonumuzu sıkalım. Güveç kaplarımızı tereyağla yağlayalım. Ve üzerine biraz mısır unu ekleyelim. Soğanlarımız kavrulunca yıkayıp süzdüğümüz pirinçlerimizi üzerine ekleyelim. Biraz kavuralım. Hamsilerimizi yağlayıp mısır unladığımız güveç kaplarımıza bu şekilde yerleştirelim. Hiç boşluk kalmayacak şekilde. Hamsilerin kuyruk kısmı üste gelecek şekilde yerleştirelim. Daha güzel kapanacaktır. Kenarları kapattıktan sonra tabanı da bu şekilde kapatalım. Hiç boşluk kalmasın. Pirincimiz yeteri kadar kavruldu. Üzerine 2 ölçü kadar sıcak su dökelim. Daha sonra üzerine küp şeker, tuz ve saydığımız baharatları ekleyelim. Kaynadıktan sonra kısalım. Pilavımız kaynamaya başladı. Pirinçler yumuşayana kadar kısık ateşte kapağı kapalı bir şekilde pişirelim. Pilavımız pişti, pirinçler yumuşadı, suyunu da çekti. Şimdi ocağı kapatıp ağzı kapalı bir şekilde dinlenmeye bırakalım. Dinlenen pilavımızın üzerine doğradığımız yeşillikleri ekleyelim ve sıktığımız limonu dökelim. Karıştıralım. Bu şekilde bile çok lezzetli bir pilav. Hazırlamış olduğumuz pilavı güveçlerimizin tam ortasına dikkatli şekilde bastırarak yerleştirelim. Kenarlardan sarkan hamsilerle pilavımızı çerçeveleyelim. Kalan boşluklara tekrar hamsi yerleştirelim. Şöyle bastıralım.
Bu şekilde 1-2 hamsiyle en üst kısmı da kapatalım. Pilavı görünmesin. Tepsimizin tabanına birazcık su ekleyelim. Güveç kaplarımız çatlamasın. Güveç kaplarımızın üzerine bir parça kadar tereyağı yerleştirip ısınmış fırında 180 derece alt üst ayarda pişirelim. Üzeri kızardığında fırını kapatalım ve 5 dakika kadar içerisinde dinlendirelim. Hamsili pilavlarımız pişti. Şimdi servis zamanı. Karadeniz usulü hamsili pilav.